Harekette ateş ediyorlar.
Dikkatli olun hepiniz. Alçaklar iyi mevzilenmiş.
Karanlıktan hiçbir şey görünmüyor komutanım.
Doktor, aydınlatma fişeğin var mı?
Aga sen söyle yeter ki merak etme ya. Ama şöyle bir konu var aga, çok affedersin. Açlıktan taşları kayaları kemiriyorum. Yiyecek bir şey bulsak ya.
Gram suyumuz kalmadı komutanım.
Aga buldum tamam. Yalnız şöyle bir konu var aga. Acımdan geberiyorum lafı da var ya, aç ayı oynamaz diye ne yapsak?
Doktor, dayanacağız. Hadi bakalım. Biraz ayıdan farkın olsun. Sürünerek yaklaş şunlara. Hadi aslanım.
Aga bir tavuk kokusu mu alıyorum, ne kokuyor? Oh.
Doktor hadi.
Ay.
Yaklaş şu adamlara. Fırlat aydınlatmayı hadi.
Doktor aydınlatmayı fırlatınca hep birlikte ilk mevzidekileri tarayacağız. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Koku geliyor mu lan sungurlar? Ulan bu sefer kötü çembere aldım sizi. Tek kurşun sıkmadan açlıktan susuzluktan kırılacaksınız lan.
Şimdi görürsün gününü alçak. Doktor, durumun ne? Yakın mısın?
Aga çok yakınım. 4-5 kişi var. Aydınlatmaya atınca belli olur tam sayı zaten.
Doktor, fırlat. Biz hazırız.
Atıyorum aga.
Çiya, acıktınız mı lan? Bir adam yolla bana. Burada ziyafet var.
Yarılı açlıktan kırılacak Naza Başkan. İyi olur.
Aydınlatma fişeği attılar Nazo komutan.
Ateş edin lan!
Başınızı kaldırmayın. Dikkatli olun.
Aga gözümle gördüm, hepsi geberdi.
O naza gebermedikçe işim soğumaz.
Sızma olmasın. Sabah ola hayrola. Kıracağız bu çemberi.
Aga hepimiz açlıktan kırılacağız.
Çoğumuz buradan sağ çıkamayacağız komutanım.
Kader Celil, kader. Alnımıza ne yazıldıysa onu yaşıyoruz. Durum aynı komutanım. Değişen bir şey yok.
Aradığımız bölge burası.
Ablukayı yarabilir misiniz? Yoksa daha komando taburunu göndereceğim.
Burası pek tekin değil komutanım. Allah'ın izniyle bu ablukayı dağıtacağız. Ama sabaha beklemek zorundayız.
O zaman takviye kuvvet göndermiyorum.
Doğrudur komutanım. Yardım gelirse çok zayiat veririz. Allah'ın izniyle buradan çıkarız biz. O soysuz pilotlardan da hesap soracağız.
Allah yardımcınız olsun Serdar.
Allah cümlemizin yardımcısı olsun komutanım.
Ya şu başımıza gelenler o pilotların yüzündendir ha. Bir hainlik var bu işte.
Biz buradan bir çıkalım, onu da öğreneceğiz doktor.
Ne oldu Şahin? Timden haber var mı?
Ölüdere mevkiinde sıkışmışlar, çıkamıyorlar. Oraya hemen gitmemiz lazım Ramazan.
Biliyorum tertip, ben de oradaydım. Eyvallah.
Keskin nişancı tüfeğini al. Bomba da al.
Hazırım.
Hadi çıkalım.
Tepe bir hareket var mı? Bende durum normal.
Hareket yok la, durum normal.
Şekercik ne oldu ki? Korktun mu? Korkmuş gibi bir halin var.
Üstüne gitme doktor.
Üzülme Aslı. Tepedeki nişancıları indirirsek kurtuluruz buradan, tamam mı?
Keşke Şahin olsaydı şimdi.
Gölge bir. Şahin göz emrinize hazırdır komutanım.
Şahin, koçum ne işin var senin burada?
Tek değilim komutanım. Yanımda Ramazan da var. Ölüm dahil her şeye hazırız.
Aslanım be. Yiğit adamın hali başka be komutanım.
Vallahi gerçekten tam bir koçumsun. Tam bir Yavuz oğlansın. Helal olsun la sana.
Şahin. Tepelerde nişancılar var. Biz göremiyoruz. Mesafe uzak zaten. Önce onları hallet koçum, tamam mı?
Tamam Gölge bir. Allah'ın izniyle hallederiz. Ramazan. Allah'a emanet ol.
Sen de.
Allah'ım. Sana dayandım, sana sığındım. Güç kuvvet senindir Allah'ım.
Gölge bir. Nişancının biri tamam.
Şahin koçum ses duyulmadı, emin misin ha?
Tüfeğe susturucu taktım komutanım.
Bismillah. Şahin, işlem tamamdır.
Tamam Ramazan. Ben mevziye sızıyorum.
Ne oluyor la? Taştır la taştır. Bir bak la kim attı. Hadi. Dur bakalım. Kimsin sen? Dön bana. Dön.
Şahin koçum iyi misin?
İyiyim.
Nedir durum ha aslanım?
Tepeciler tamam komutanım.
Allah'ım çok şükür.
Tamam Şahin. Şahin koçum, Nazan'ın mevzini görebiliyor musun?
Birazdan şenlik başlıyor komutanım. Siz de çıkarsınız oradan.
Planın ne Şahin?
Aynı anda Nazan'ın mevzine saldıracağız kardeş.
Hadi, hadi!
Hadi!
Saldırın lan! Nereden çıktı bunlar?
Kaçın lan kaçın! Kaçın lan! Kaçın lan!
Lan! Nereye?
Bizimki sen değil mi?
Kaçmayın lan alçaklar! Reber! Sıkıştık lan! Bunlar çemberi nasıl açtılar?
Geliyorlar Nazan.
Ben gizleneceğim Reber. Kaç kurtar kendini.
Kaçtılar komutanım. Yine kaçırdık o yılanı.
Mesafe çok. Yakalayamayız. Arkadaşlar hadi yürüyün, karargaha dönüyoruz. Şu pilotların da ifadesini alalım bakalım.